Marka bilinirliğimiz bizim en kıymetlimiz.
Müşteri memnuniyetinde lider olma.
Sen karmaşık yapana kadar o basitti.
İşinizi geliştirmeli, katma değer sağlamalı. Bizim sizi yetiştirdiğimiz gibi yine yeni personeller yetiştirmenizi ve eğitmenizi bekliyoruz.
Verilere baktığımız zaman da sektör ortalamasının misli misli üzerinde bir büyüme kaydettik.
Sizlerin mutlu olmasını çok arzu ederim. Biz bu ortamı size sağlamaya çalışacağız. Sizler mutlu olursanız çevrenizi de mutlu hale getirirsiniz.
otuz altı numara. Tebrik ediyoruz.
O zaman ne diyoruz?
Baştan ayağa çek beni içine.